Değerli basın mensuplarımız, davetimizi kırmayıp burada olduğunuz için öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum nezaketiniz nedeniyle. Bugün birlikte olmamızın sebebi malum pazar günü bir Pamukkale İlçe Kongremizi gerçekleştirdik. Kongre sürecinde hem ona dair mesajlarımızı iletelim, hem önümüzdeki döneme dair kısaca neler planladığımızı, neler yapmak istediğimizi paylaşalım. Hem de birlikte geldiğimiz yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımın hem basınımıza, hem siz değerli basınımıza, hem de kamuoyuna bilgisini sunalım için toplandık. Öncelikle konuşmaya başlamadan önce on dokuz Eylül Gaziler Günümüzü kutluyorum. Vatan ve milletimizin birlik ve beraberliği için e, bu yolda şehit olmuş şehitlerimizi saygıyla anıyor. Canlarını hiçe sayarak bu mücadelenin içerisinde olmuş gazilerimizin de aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. E, isterseniz şöyle yapalım. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım bir kendilerini tanıtsınlar kısaca. Ee, sonra devamında hem kongre sürecini hem önümüzdeki dönemde neler yapmak istediğimizle ilgili kısaca bir açıklama yapalım. Sizin için de uygunsa. Şöyle soldan başlayalım.
Emre Erkek, mimarım, yerel yönetimlerden sorumlu ilçe başkan yardımcısı.
Herkese merhabalar. Sena Nur Özen, avukatım ben. Hukuk ve seçim işlerinden sorumlu yöneticiyim.
Cenk Aras, e, mali işler sorumlusuyum. Aynı zamanda e, esnaf ve KOBİ'lerden, KOBİ politikalarından sorumlu başkan yardımcısıyım.
Güney, Güney Kodal, tekstille uğraşıyorum. Spor ve sosyal politikalardan sorumlu başkan yardımcısı görevini almış bulunmaktayım.
Tülin Üzümlü, eylem ve etkinliklerden sorumlu ilçe yöneticisiyim.
Ali Kaplan, sigorta acentesi sahibi, ilçe saymanıyım.
Merhaba arkadaşlar. Hatice Bebeci, emekli öğretmenim, eğitim e, sekreteriyim.
Herkese merhaba, Baki Eren Çapkın. Ee, yeni dönemde bilişim sorumlusu olarak görev alacağım. Tekstil ticaretiyle uğraşıyorum. Teşekkür ederim.
E, Fulya Bakır, e, ben de kadın örgütlerinden sorumlu yöneticiyim.
Fatih Boraz, S T K'lardan sorumluyum. TEDAŞ'tan emekliyim. İki dönem A D D yöneticiliği yaptım.
Merhabalar, ismim Gülsüm Tunç. Kültür ve sanat faaliyetlerinden sorumlu ilçe yöneticisiyim. Özel bir şirkette mali işler departmanında çalışıyorum. Yüksek lisans mezunuyum. Teşekkür ederim.
Osman Demiş, çiftçiyim. Tarım politikalarından sorumlu ilçe başkan yardımcısı.
Merhaba, Yüksel Kabay, Yüksek Jeoloji Mühendisiyim. İnsan Hakları ve Doğa Çevre Politikası'ndan sorumlu yöneticiyim.
Yıldıray Demirci, serbest avukatım. İlçe sekreteri olarak görev yapacağım.
Evet, burada olan arkadaşlarımızın dışında e, iki yöneticimiz daha var. Onlar mesaileri ve geçerli mazeretleri nedeniyle burada olamadılar. Ben de isimlerini sizlere takdim edeyim. Süleyman Kök, emekli ve emek politikalarından sorumlu ilçe yöneticimiz. Kendisi bir özel bir şirkette tekstil işçisi olarak çalışmakta, aynı zamanda emekli. Ee, Evrim Başaran, örgüt ve örgütlenmeden sorumlu ilçe başkan yardımcımız. Kendisi de avukattır. Birlikte Kadın Kolları Başkanımız ve Gençlik Kolları Başkanımız ile birlikte buradayız. Evet, kadroyu gördünüz. Bu kadronun gerçekleştirmek istediği şeylerden isterseniz kısaca bahsedelim. Biz iki bin yirmi üç yılında bu yönetim kurulumuzun bir kısmıyla ve önceki dönem yönetim kurulumuzla birlikte e, parti örgütümüze ve kamuoyuna bir söz vermiştik. Yerel seçimin kazanılmasında bir ilçe başkanı, bir ilçe yöneticisi ne yapması gerekiyorsa, ne kadar çalışması gerekiyorsa bunun maksimumunu ortaya koyacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız ve yerel seçimlerde Denizli'de başarıyı sağlamanın sözünü vermiştik. Şimdi bu dönemde de şu sözü verdik. Yapılacak olan ilk genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı ve yöneticileri olarak kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla, mahalle temsilcisiyle, tüm örgütüyle Pamukkale'de Cumhuriyet Halk Partisi tarihi bir oy alacak. Denizli'de en az beş vekil çıkartmak e, amacımız var. E, il başkanlığımız ve bütün örgütümüzce e, koyduğumuz hedef bu yönde. Bu en az beş vekilin çıkartılmasındaki en büyük katkıyı, en büyük pay sahibi olmak gibi bir amacımız var. Burada sadece birinci parti olmak değil, dediğim gibi tarihi bir oy almak amacımız var. Bunu sadece söylemle gerçekleşmeyeceğini biliyoruz tabii ki. Herkes bu hedefleri koyar. Ama biz birlik beraberliği esas alan bir yönetim anlayışını ortaya koyacağız önümüzdeki süreçte. Bir kongre süreci geçirdik. Yine bir meslektaşımın adaylığı söz konusuydu. Kongre süreci boyunca adaylığını açıkladığından, hatta seçim takvimi açıklandığından bugüne kadar kendisiyle en ufak bir tartışmamız, gerilmemiz söz konusu olmadı. Devamında da gayet nazik çerçevede konuşmaya, görüşmeye, fikir alışverişine devam ediyoruz. O yüzden burada kazanan her zaman birlik beraberliktir denir zaten ama gerçekten Pamukkale'de bu gerçekleşmiştir. Bizim için şöyle ifade edeyim, daha önceki dönemlerde Hürriyet Ortaokulu'nda avukat örgütlenmesine görev verdiğiniz bir arkadaşa e, kongrede yarıştığınız için kötü gözle bakabilir misiniz? Tabii ki bakamazsınız. Bu yoldaşlık türküsüne de aykırıdır. Birlikte yol yürümeye de aykırıdır. Bize gelecek olan tehditleri de biz bu birlik beraberliğimiz sayesinde aşacağız, mücadele edeceğiz. Öncelikle amacımız önümüzdeki dönemde birlik beraberliği hakim kılmak yeniden. Bu hakimiyeti devam ettirmek. Devamında Mahalle temsilcilerimiz nezdinde ciddi bir revizyon gerçekleştireceğiz ve mahalle temsilciliğinin dışında mahalle yöneticileri görevlendireceğiz. Yani her mahalle bir ilçe başkanı, ilçe yöneticisi gibi kendi kurduğu ekibiyle, bizim yönlendirdiğimiz ekiplerle birlikte bir mahalle yönetimleri oluşacak. Yani büyük olan mahalleler, örnek veriyorum, on beş kişiyle birlikte yöneteceğiz o mahalleleri, bir kişiyle değil. Ara ara bu mahalle temsilcilerimiz ve mahalle yöneticilerimizle fikir alışverişinde bulunmak adına toplantılar gerçekleştireceğiz. Kapalı toplantılar gerçekleştireceğiz. Mahallelerde neler olup bitiyor, ne gibi beklentiler var, ee, nasıl olursa örgütlenmemiz daha hızlı olabilir, bunları konuşup tartışacağız. Devamında biz göreve geldiğimizde dört bin dolaylarında bir üyemiz söz konusuydu Pamukkale'de. Şu anda yedi bin altı yüzün üzerinde üyemiz var. Yani yaklaşık iki katına üyemiz çıkmış durumda. Bu yeni katılan üyelerimizin parti aidiyetini yükseltmek için çaba sarf edeceğiz. Burada işte ilçe eğitim sekreterimize de e, onun öncülüğünde gerçekleştireceğimiz bir eğitim seferberliği olacak. Bütün, özellikle yeni üyelerimizden başlamak kaydıyla bütün üyelerimizi bir eğitim çalışmasına davet edeceğiz. yirmi beşer kişilik, otuz kişilik gruplar halinde parti temel eğitimlerini, ideolojik eğitimlerini kendilerine vereceğiz. Bu eğitime katılan üyelerimiz özellikle önümüzdeki dönemlerdeki yönetim kadrolarında, mahalle yönetimleri kadrolarında, mahalle temsilciliği kadrolarında da bu arkadaşlarımıza daha fazla görev vermeye çalışacağız. Oradaki, hani ben hep aynı tabiri kullanıyorum. Partiye yeni üye olmuş olan kişi aslında kafa, kafasını bir kapıdan içeriye sokar. Yani ne oluyor, ne bitiyor burada? Yani bir eve bir gir, girmek ister. İçeride ne olduğunu onlara göstermek istiyoruz. Nasıl bir yere geldiğini onlara göstermek istiyoruz. Tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin en tanınan partisi. İdeolojisini, ne için mücadele ettiğini bütün kamuoyumuz biliyor. Ancak biz bunları eğitim seferberliği içerisinde de kendilerine aşılamak istiyoruz, kendileriyle paylaşmak istiyoruz. Bu işin, bu sürecin sonunda eminim ki o hedeflediğimiz başarıyı elde edeceğimize inanıyorum. Ee, burada ama az önce de ifade ettiğim gibi esas olan şey birlik beraberliğimizi korumak. Bizim için Cumhuriyet Halk Partisi ciddi bir saldırı altında, farkındasınız. Yani bunun maalesef bu bir hukukçu olarak söylemekten utanıyorum ama bu yargı eliyle düzenleme, bir ayar çekilme operasyonlarıyla karşı karşıyayız. Bunlar bizi ne korkutuyor ne yolumuzdan vazgeçirebilecek güçte olan şeyler. Bakınız, biz daha önce de olağanüstü kurultayımızı gerçekleştirdik. Yine bu e, hukuksuz girişimlere, hukukçular eliyle yapılan hukuksuz girişimlere karşı o olağanüstü kurultayımızda da genel başkanımız tek aday olarak çıkıp çok ciddi bir oy alıp, yani neredeyse delegasyon tamamını oy alarak yeniden genel başkan seçilmişti. Burada şunu şu gözlemleniyor aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı siz ne kadar saldırıya geçerseniz o kadar bir olmuş, yek vücut haline gelmiş, birlik beraberlik içerisinde hareket eden bir örgütle karşı karşıya oluyorsunuz. Her akşam neredeyse, bir dönem öyleydi. Her hafta bir yerde işte elli kusuruncu açık hava toplantısını gerçekleştirdi genel başkanımız. Her toplantı Tıka basa dolu halde. Yani bunlar gösteriyor ki parti tabanımız ve muhalefet kesim ciddi bir birliktelik içerisinde bu bize karşı yapılan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yapılan hukuksuzları bertaraf edecek. Buna inanıyoruz. Bunu da zaten gözlemliyoruz. Bu bir tespitin dile getirilmiş hali açıkçası. O yüzden hiçbir endişemiz yok. Onların ne yapacağıyla çok da ilgilenmiyoruz. Her şeyi yapabilirler. Her şeyle gelebilirler. Esas olan şey bizim ne yapacağımız, bizim nasıl bir irade ortaya koyacağımız. Cumhuriyet Halk Partisi de her gelişebilecek hamleye karşı hukuk çerçevesi ve demokrasi çerçevesi içerisinde bir formül geliştirip o formül üzerinde de uygulanıyor. Önümüzdeki günlerde de pazar günü de partimizin delegasyon çağrısıyla bir olağanüstü kurultayı söz konusu olacak. O kurultayda da genel başkanımız aynı şekilde yine yoluna devam edecektir. Ciddi bir destek alarak yoluna devam edecek, edeceğini düşünüyorum. Onun da şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum partimize ve memleketimize diyorum. Tekrar katılımınız için çok teşekkür ediyorum. Varsa eğer sorularınız onları da cevaplandırırım.